Hobbyland'in değerli takipçileri, yeni bir akvaryum videosundan hepinize merhaba. Ee, büyük akvaryumun başındayım. Ee, biliyorsunuz on gün karanlıkta kaldı. Ee, karanlığın iyi olduğunu söyleyen arkadaşlarımız da olmuş ama e, karanlık evet üretim açısından iyi ama e, ka- karma akvaryumlarda sıkıntı olabiliyor. E, bu sebeple balıkları görmek aslında en ideali. E, bu akvaryumda da biliyorsunuz iki kademeli ışık yaptım ve tek kademeli ışıkla gayet keyifli sonuçlar alabiliyorum. Akvaryumda e, huzur yerine geldi. Herhangi bir sıkıntımız yok diyorduk ama e, son üç gündür şurada gördüğünüz yeşil tetrazonların biliyorsunuz arka akvaryumdan buraya almıştım. E, ve üç gün önce bu balıklarımdan bir tanesinin havada döne döne aşağı indiğini ve yukarı çıktığını gördüm. E, daha önce bu kadar hızlı bir şekilde dönen bir balık görmemiştim. Ve bu da beni e, biraz hayrete ve dehşete düşürdü açıkçası. Ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Sonra balığımı buraya aldım. Son üç gündür balık burada. Ee, yaşıyor. Dönmesi durdu. Ee, hareketleri de normale döndü. Ben bunu normal her gün e, suyu tazeliyorum ve içine su düzenleyici atıyorum. İlkinde de mavi mürekkep atmıştım. Ee, ikisini karıştırdım birazcık. Ee, biraz faydası oldu. İnşallah kurtarırım. üç gündür uğraşıyorum. Herhangi bir e, sıkıntı görmedim ama büyük akvaryuma koyduğumda tekrardan hızlı hızlı dönmeye başlıyor. Bu sebeple onu bir süredir e, sakin bir şekilde orada tutuyorum. Oradayken herhangi bir sıkıntısı yok. E, bunun yanında bu karanlık bana birkaç tane balık kaybettirdi. O yüzden ben hani karanlık e, müdahale açısından zor olduğu için ben hani sizlere söylüyorum. Bir de akvaryum tabii ki akvaryumun güzelliği ışıkla çok daha farklı oluyor. Yani tabii ki doğal ışık da güzel ama akvaryuma beyaz ışık yaptığınız zaman çok güzel oluyor. Şu an balıklarımın çoğunun sağlığı yerinde. Bir tane şurada bir maalesef neon tetram var. Ee, oksijen almakta zorlanıyor diyeceğim ama şu anda bol bol oksijen var akvaryumun içerisinde. Hatta biliyorsunuz son olarak şuraya bir pipo filtre koyduk. Oksijenden yana bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Ya inanın e, balık yukarı çıktığı zaman e, gerçekten çok korkuyoruz. Acaba bir şey mi olacak, e, ölecek mi diye. E, çünkü bunlar da canlı sonuçta. E, bir köpekten bir kediden benim için bir farkları yok. Onlara bakmayı çok seviyorum. Bu arada e, güzel haberlerim de var. E, hobihanemden bir tane tavşan salyangozu almıştım. Bakın şurada yavrusu.
E, dört beş tane yavru bıraktı şu anda bana. Gerçekten bir tane de şurada hemen küpün üstünde göstereceğim size. Elma salyangozumdan sonra tavşan salyangozum da yavruladı. Onların e, yavrulaması da beni mutlu etti. Mutlu eden bir şey oldu. Tabii akvaryum e, arkadaşlar çok kolay bir şey değil. Yani kedi ve köpek olduğu zaman bir tane hayvanınız var. E, ona bakıyorsunuz. Balık olduğu zaman bir sürü hayvanınız var. Ve onlarla duygusal bağ kurduğunuzda e, öldükleri zaman gerçekten üzülüyorsunuz. Ve e, her ne kadar kurmayacağım deseniz de duygusal bağ kuruyorsunuz. Empati yapıyorsunuz. E, neden hastalandı diyorsunuz. Şimdi ben mesela üzülüyorum. E, çünkü neden hastalandığını bilmiyorum. Balıklardaki en büyük sıkıntı bu. Yani çok belirgin bir hastalık yoksa, mantar gibi e, bir hastalık yoksa, görünen bir hastalık yoksa hastalığı anlamak çok zor oluyor balıklarda. E, uzun zamandır da şu sürü hareketini görmek istiyordum. Şu anda sürü hareketine e, kavuştum ve çok mutluyum. E, neon tetralarımı arttıracağım. Kırmızı burunlarımı arttıracağım. Daha fazla sürü hareketi görmek istiyorum. Bu arada farklı türler de getireceğim. E, özellikle koridoraslarda yine çok farklı türler olacak. E, onları da size tanıtacağım. Şu an için akvaryumumuzda e, her şey huzurlu ve sakin. Sadece dediğim gibi ayırdım balık. Bakın şu anda hareketlendi. Yani ölecek mi, ölmeyecek mi? üç gündür e, onun stresini yaşıyorum açıkçası. Benim gibi balıklara meraklı olanlar, balıklarını sevenler de aynı sıkıntıyı yaşıyordur. E, eğer kurtarabilirsem onu da sizinle paylaşacağım. E, Mayıs ayına girdik arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs çekiliş tarihimiz saat ikide Hobihanem'den canlı olacak. Gene güzel büyük bir çekiliş yapacağız. Keyifli hediyeler vereceğiz ve ihtiyaç sahiplerini sevindireceğiz inşallah. Ee, çekilişimizi herkesi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın ki biz de desteklerinizle daha güzel şeyler yapabilelim. Ee, balıklarla ilgili, saatlerle ilgili ve birçok konuyla ilgili biliyorsunuz kanalımıza videolar paylaşıyoruz. Ee, arkadaşlarınızı davet ederseniz bu anlamda e, ilgili arkadaşları onları da kazandırırız. Belki ilerleyen zamanlarda bir de bir saat çekilişi yaparız. Ee, bunu da şimdiden duyurayım. Böyle bir şey de düşünüyorum. Belki birkaç arkadaşımızı da güzel saatlerle sevindiririz. Ee, benden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi balığım düzeldiğinde inşallah sizlerle paylaşacağım ve balığım inşallah düzelecek. Görüşmek üzere.